Arkadaşlar merhabalar. Kimyasal dengeye şöyle bir giriş yapalım bakalım. Öncelikle ne yapacağız? Kimyasal dengede gençler ilk önce bilmemiz gereken belli başlı kavramlar var. Onları şu kağıt üzerinde göreceğiz. Bununla ilgili e, olur da bir soruyla karşılaşırsak örnek sorularımızı göreceğiz. Daha sonra yavaş yavaş dengenin hesaplamalarına başlayacağız. Şimdi kimyasal dengede gençler ilk önce unutmamamız gereken şey şu iki kavramdır. Bakın, maksimum düzensizlik, minimum enerji. Peki bu kavramlar bana ne demek ister herhangi bir denge tepkimesinde? Ne olacak hemen bakalım. Maksimum düzensizlik dediğimiz zaman arkadaşlar kimyasal türler arası etkileşimlerin en az olduğu durumdur gençler. Maksimum düzensizlik. O zaman diyoruz ya biz mesela şu alt tarafta var bakın. Katıdan gaza doğru gittiğimiz zaman tanecikler arası boşluk artıyor. Yani daha düzensiz oluyorlar. O yüzden kimyasal türler arası etkileşimler e, ne oluyor? En aza geliyor. Çünkü birbirinden uzaklaşmış oluyor. O yüzden hatta şöyle istiyorsanız gösterelim. Bir taneciğimiz şöyle bakın birbirine yakın olsun şu maddenin. Bu tanecikler arası etkileşimin en az olması için bu taneciklerin birbirinden uzaklaşması gerekiyor. Uzaklaştığı anda aralarındaki etkileşim ne olur arkadaşlar? En az olur. İşte bu maksimum düzensizliktir. Peki ben bu maksimum düzensizliği denge tepkimesine nasıl arayacağım? Hemen tepkimeye bakacağım. Tepkimenin fiziksel hallerinden yola çıkarak e, katı, sıvı, sulu çözelti ya da gaz fazında olmasına göre e, hangi tarafta girenler mi ürünler mi oradaki duruma göre düzensizliği tespit edeceğim. Peki minimum enerji demek ne demek? Minimum enerji ise gençler bir kimyasal tepkimede düşük enerjiye sahip olma isteğidir. Adı üzerinde minimum enerji. Şimdi maksimum düzensizlik ve minimum enerji olacak. Düzensizliğimizde arkadaşlar etkileşimi en aza çekmeye çalışıyorum. Enerjiyi de en aza çekmeye çalışıyorum. Dolayısıyla her ikisi de en az olma durumunda olduğu için o zaman bir kimyasal tepkimede unutmuyoruz arkadaşlar bunu. Buradaki maksimum düzensizlik ve minimum enerji birbiriyle zıt konumda olursa, şöyle yazalım zıt diye, işte o zaman dengeye ulaşabiliyor şeklinde yorum yapacağız arkadaşlar. Unutmayalım. Hemen geliyorum katı, sıvı, sulu çözelti ve gaz. Bakın maddenin halleri dedik ama biliyorsunuz ki kimyasal tepkimelerde sulu çözeltilerimiz mevcuttur arkadaşlar. O yüzden sıvıyla gaz arasında bunu belirtiriz.
Ve şu mavi oku takip ettiğim zaman katıdan gaza doğru ilerlediğimde maksimum düzensizliğim arkadaşlar ne olur? Artış gösterir. Peki bu durumun tam tersi olursa ne olacak? Yani gazdan katıya doğru ilerlerse işte o zaman da e, o maddenin minimum enerji eğilimi arkadaşlar artış gösterecek. Neden? Çünkü maksimum bu tarafta fazlaysa minimum sol tarafta fazla olması gerekiyor. Çünkü zıt olsunlar ki birbirleriyle uzlaşabilsinler arkadaşlar. Bakın şurada iki tane örnek sorumuz var. Hemen bir inceleyelim şu sorularımızı. Soru bana der ki e, hangileri denge tepkimesi olma eğilimindedir demiş. Bakın denge tepkimesi olma eğilimi. Hemen maksimum düzensizlikle minimum enerji aklıma gelecek ve bunlar birbiriyle zıt olacak. Biri girenlerde ise diğeri ürünlerde olmak zorunda. Şimdi bunu ben nasıl ayırt edeceğim? Arkadaşlar bakın şurada delta H'ları vermiş. Delta H'lardan kastettiğimiz ısı. Yani nedir? Enerji. Hemen delta H sıfırdan büyük olduğu konumlar neydi arkadaşlar? Şuraya yazalım. Endotermik. Delta H'ın küçük olduğu durum şurada var bakın. Bu da egzotermik. Yani ısı alışverişi, en, ısı alışverişi demeyelim, ısı alınması endotermikti. O yüzden şu birinci tepkime endotermik tepkime olduğuna göre o zaman bu tepkime e, ısıyı nereye yazacağız? Girenler kısmına. İkinci tepkimem de endotermik. Onu da geldim hemen girenler kısmına yazdım. Fakat üçüncüsü egzotermik, dışarıya ısı çıkıyor ya da enerji veriyor dışarıya. O yüzden ürünler kısmına ısıyı yerleştirdim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şimdi ne yapıyoruz? Bu enerji dediğimiz olay minimum enerjiyi mi kapsıyor? Evet. Peki enerji burada nerede? Bakın ısı girenlerde, burada girenlerde, burada ürünlerde. Şimdi bir de gelin bunun e, maksimum düzensizliğini tespit edelim bakalım. Birinci tepkime için düzensizliğini arkadaşlar nasıl tespit edeceğiz? Şimdi bunlar gaz fazında mı? Bakın dikkat buraya. Hepsi gaz fazındaysa hatırlayalım bakalım. Şu gazlarda da çünkü tepkimelerimiz böyleydi. Baş katsayılarını mol olarak düşünelim. Burada kaç mol? iki. Burada iki, bir de burada var üç. Burada üç mollük kadar gaz var arkadaşlar. O zaman girenlerdeki düzensizliğim daha fazla olmaz mı? Evet. Şimdi birinci tepkimede ne oldu? Hem minimum enerji hem maksimum düzensizlik aynı yerde. Dolayısıyla birinci tepkimem denge tepkimesi olma eğiliminde değildir. Gel, gelelim şu ikinciye. Şimdi minimum enerji girenlerdeydi. Hemen düzensizliğe bakacağım. Arkadaşlar burada bakın katı var. Burada suda çözülme var. Sulu çözeltim daha mı düzensizdi? Evet. Bakın sulu çözeltilerin burada olduğuna göre maksimum düzensizliğim ürünlerde, minimum enerjim girenlerde. Birbiriyle zıt pozisyonunda olduğu için uzlaşabiliyorlar. O zaman bu tepkime E, denge tepkimesi olma eğilimindedir diye yorum yapıyorum. Ve geldim üçüncüsüne. Üçüncüde arkadaşlar minimum enerjim ürünlerdeydi. Geliyorum düzensizliğe. Bakın burada katı var. Burada katı var fakat şu girenlerde gazı gördüm. Buradaki gaz girenleri daha düzensiz konuma soktuğu için maksimum düzensizlik girenlerde, minimum enerjim ürünlerde oldu. Üçüncü tepkimede denge tepkimesi olma eğilimindedir diye yorum yapmış oldum. Gelelim şu ikinci örneğimize. İkinci örnekte der ki bana hangisi aynı koşullarda, dikkat buraya, maksimum düzensizlik eğilimi kesinlikle girenler yönündedir demiş arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Bakın girenlerde katı var. Katıları hiç almıyorum çünkü neredeyse en düzensiz haliydi. Bakın burada gazı gördüm. Burada da gaz var. Fakat buradaki kaç mol? iki. Buradaki bir. Hangisi daha fazla? Bu taraf. Demek ki ürünler burada daha düzensiz olacaktır. Dolayısıyla buradaki eğilim ürünlerde. Devam ediyorum. Gaz, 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 gaz. Hepsinin de katsayıları bir olduğuna göre arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ikiye iki bu denge e, tepkimesi olma eğiliminde. Bundaki bir eğilim söz konusu değil. Geldim şu üçüncüye. Gaz, gaz, gaz. Fakat burada iki, şurada üç, bir de burada var dört. Toplam burada dört olduğuna göre gençler demek ki buradaki girenler daha düzensiz pozisyonda yer alacak ve maksimum düzensizliğin kesinlikle girenlerde yer almış olacak arkadaşlar. İlk etapta bilmemiz gereken kavramlarımız ve soru örneklerimiz bu şekildeydi. Gelelim şu sağ tarafa. Sağ tarafta da arkadaşlar bize der ki e, fiziksel denge, kimyasal denge, homojen ve heterojen denge kavramları nelerdir şeklinde hemen bir yorum yapalım bakalım. Şimdi arkadaşlar burada sabit sıcaklıkta bir maddenin farklı fiziksel halleri arasında kurulan dengeye ben fiziksel denge diyorum. Yine katı, sıvı, gaz maddenin hallerini yazdım. Biliyorsunuz ki üzerine yazmama gerek yok. Katıdan sıvıya arkadaşlar erime, sıvıdan gaza arkadaşlar e, buharlaşma meydana geliyor. Tam tersi olursa e, gazdan sıvıya yoğunlaşma, sıvıdan katıya arkadaşlar donma, katıdan gaza direkt geçiş arkadaşlar süblimleşme. İstiyorsanız şuraya şu süblimleşmeyi belirteyim. Çünkü süblimleşme arkadaşlar T Y T'de sıklıkla karşılaşırsınız. Dikkat edelim. E, tam tersi gazdan katıya geçiş ise kırağılaşma deriz arkadaşlar. E şimdi ben şurada görmüştüm. Katıdan gaza doğru geçişlerim ne oluyordu arkadaşlar? Maksimum düzensizlik eğilimi artış gösteriyordu. O zaman aynı şurada kullandığım kavramı bu fiziksel denge içinde kullanabilirim. Hemen diyorum ki maksimum düzensizlik eğilimi diyelim şöyle.
Sağa doğru, yani gaza doğru ne olacaktır? Artacaktır. O zaman sola doğru da ne artacaktır arkadaşlar? Minimum enerji eğilimi artar şeklinde ilk yorumumu yaptım. Ve geldim yandaki e, şeklime. Bakın yandaki şekil ağzı kapalı bir kabım var. Bunun içerisinde sıvısıyla dengede olan bir gazım var. Yani su ve su buharı şeklinde. Şimdi arkadaşlar belli bir e, sistemde bu e, su molekülleri yavaş yavaş zamanla ne olur? E, gaz fazına geçer. Ağzı kapalı olduğu için gaz fazından tekrar sıvı faza geçmiş olur. Şimdi dolayısıyla H iki O'nun sıvı ve gazı arasında hem buharlaşma hem de yoğunlaşma olayları meydana gelir. İşte buradaki şu buharlaşma ve yoğunlaşmanın hızları birbirine eşit olduğu anda arkadaşlar işte fiziksel denge kurulmuştur diye yorum yapıyorum. Neden? Çünkü şöyle yapalım. Sıvıdan gaza geçiş bir hal değişimi, gazdan sıvıya geçiş hal değişimidir. E, buharlaşma ve yoğunlaşma olduğuna göre bunların ismi, bunların arkadaşlar hızları birbirine eşit olduğu an fiziksel denge kurulacaktır. Geldim kimyasal denge. Kimyasal dengede nasıl bir e, yorumlar yapacağız? Hesaplamalarımız aslında bu kimyasal denge ile birlikte başlayacak. Şimdi kapalı bir sistem olacak arkadaşlar. Dengenin kuralıdır bu. Fakat birazdan çok önemli notlarım var. Kavram yanılgıları var. Oraya dikkat edeceğiz. Ancak biz ne yapıyoruz? Dengeyi kapalı bir sistem olarak düşünüyoruz. Bakın kaptan ziyade ne dedik? Sistem olarak düşünün. Çünkü birazdan diyeceğim ki sulu çözeltiler de dengeyi oluşturabiliyor. Çünkü oradaki su kap sistemi kapalı hale getirebiliyor arkadaşlar. Sabit sıcaklık ikinci koşulum gerçekleşen tersinir bir kimyasal tepkimede girenler ve ürünlerin derişimlerinin zamanla, dikkat buraya, değişmez duruma gelmesi haline kimyasal denge diyoruz. Buradaki tersinirlik arkadaşlar şuradaki oklardır. Hem girenden ürün elde edilebilirken aynı zamanda üründen de girenlerin elde edilebilmesidir. O zaman gençler e, denge olayı nedir? Tersinir bir süreçtir. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Hem ileri hem de geri yönde gerçekleşebilen tepkimeler tersinir bir tepkime olduğuna göre arkadaşlar denge tepkimeleri tersinirdir şeklinde aklımızda tutacağız. Ve şurada iki tane grafiğim var. Bakın ne dedik burada? Kimyasal bir dengede neye dikkat edecektik? Ee, birazdan zaten notlarımızda göreceğiz. Şuradaki hız zaman grafiğine önce bakmanızı istiyorum. Şimdi hız zaman grafiğinde ileri doğru olan görmüş olduğunuz gibi azalan, yani girenler kısmıdır arkadaşlar. Şöyle yazalım mı? Şuraya R ileri diyelim. Şurada oluşan da geri. Yani şu ikinci ok, bakın yukarı bir aşağıya iki diyeyim. İkinci ok eğer meydana geliyorsa da geri tepkime meydana geliyordur.
İleri tepkime hızının geri tepkime hızına eşit olduğu anda, o da şurası mı? İşte burası. O zaman diyorum ki sistemim dengede. Bunu unutmayacağız. R ileri, R geriye eşit olacak arkadaşlar. Şuradaki derişimle zamanla değişimine baktığımız zaman buradaki derişimlerde ne dedik? Buraya dikkat lütfen. Zamanla belli bir zamana geldiği an artık o şu T anı diyeceğiz biz buna. Buradaki bakın şuradaki e, giren ve oluşan ürünlerin derişimleri sabit kalmaya başlıyor. Fakat birbirine eşit olmak zorunda değil. Orada bir kavram yanılgısı meydana gelebiliyor. Ona dikkat edelim. Derişimler ne olacak? Sabit olacak arkadaşlar. O yüzden notuma bakıyorum. Denge anında madde derişimleri evet sabittir. Ancak eşit olmayabilir arkadaşlar. Buradaki grafikten de bunu çok net görebiliyoruz. Ve sonuncusu homojen ve heterojen denge. Kimyasal tepkimelerde aslında bunları biliyoruz biz onuncu sınıf konusundan. Ancak yine kimyasal dengenin içerisinde olduğu için sorularda karşılaşma durumumuz var. En azından öncüllerde. Şimdi tepkimede yer alan maddelerin tümü, yani giren ve oluşan ürünlerin fiziksel hallerin hepsi aynı ise arkadaşlar, o zaman ben buna homojen denge adını veriyorum. En az bir tanesi farklıysa o zaman buna da heterojen denge ismini veriyorum. Bakın burada iki tane örneğim var. Hemen fiziksel hallere bakıyorsunuz. Üçü de gaz. O zaman bu arkadaşlar homojen. Burada gaz, gaz, gaz. Fakat şurada en az bir tane farklı katıyı gördüm. O zaman bu heterojen tepkimedir şeklinde yorum yapmış oluyoruz. Gençler hemen örnek sorularımızı çözelim. Sonra ilgili o notu gösterip dersimizi sonlandıralım. Bakın ilk sorumuz, örneğimiz e, hangileri e, fiziksel ve heterojen denge tepkimesidir demiş. İki koşulu da aramam gerekiyor. Şu heterojenlik daha basit olduğu için hemen fiziksel hallerden bakalım, bir kontrol edelim. Sıvı, gaz, heterojen. Bakın katı, gaz, katı, bir tane farklı var, heterojen. Katı, sulu çözelti, heterojen. Gaz, sıvı, sulu çözelti, heterojen. Bununla hiçbirini eleyemedik. Şimdi geldim fiziksele. Şimdi arkadaşlar birinci örneğimizde aynı maddem ne olmuş? Sıvı halden gaz hale geçiş yapmış. Yani hal değiştirmiş. Hal değiştirdiği için fiziksel bir değişim. E, denge anını gösterdiği için fiziksel dengeyi ne yaptı? Sağlamış oldu. Her iki koşulu da oluşturdu. Geldim ikincisine. Kalsiyum oksit, kükürt trioksit gazıyla tepkimeye girip kalsiyum sülfat katısını oluşturmuş. Arkadaşlar bu tepkimem kimyasal bir tepkime olduğu için arada kurulan şu denge kimyasal dengedir.
Üçüncüsü gümüş iyodür sulu çözeltide bakın iyonlarına ayrışmış. Yani tuzun suda çözünme tepkimesidir arkadaşlar. Bu da neydi? Fiziksel bir e, olaydır. Aradaki şu denge olduğuna göre fiziksel dengedir. Her ikisini de sağladım. Dördüncüsü karbondioksit gazının suda çözünmesi kimyasal bir olaydır. Dolayısıyla arkadaşlar şu dengede kimyasal dengeye götürür. Hem fiziksel hem de heterojen olan demek ki bir ve üçüncü örneğimizmiş gençler. Diğer örnek sorumuz gelsin. Diğer örnek sorumuz da kapalı bir kaba. Dikkat! Bir miktar P C L üç ve C L iki gazları konuyor. Sabit sıcaklıkta bu gazlar. Bakın hem kapalı kap hem sabit sıcaklık. Yani denge koşulunu oluşturmuş. Bu tepkime meydana geliyormuş. Buna göre diyor ki sistemin dengede olduğunu anlamak için şuraya bir, iki, üç yazmayı unutmuşum. Hemen ekledim. bir, iki, üçten hangileri tek başına yeterlidir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyorum. P C L üç ve C L ikinin harcanma hızlarının eşit olması. Şimdi arkadaşlar P C L üç ve C L iki girenlerde. Şimdi bu bu tarafa doğru giderken harcanacak. Fakat aynı zamanda bu denge olduğuna göre yani P C L beşten bunlar da ayrışarak P C L beş bunlar oluşuyorsa harcanmayla oluşma hızları eşit olması lazım. Bu tek başına yeterli değildir arkadaşlar. Zamanla gaz basıncının azalması. E şimdi bunların hepsi zaten gaz fazında. E, gaz basıncının azalması denge koşulunu ortaya koymaz arkadaşlar. Bilemem çünkü oluşma ve e, harcanma hızlarını falan bilmiyorum. P C L beş gazının oluşma ve ayrışma hızı. Bakın şurada ipucunu göstermiş. Eşit olması demiş. İşte bu tek başına ne yapar? E, bu sistemin dengede olduğunu bize açıklamış olur. P C L beş için şöyle bir iki koyarsak bire doğru oluşma hızı, ikiye doğru da ayrışma hızıdır. Birbirine eşitse o zaman bu sistem dengededir şeklinde yorum yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve geldim o denge ile ilgili bilmemiz gereken şeylere arkadaşlar. Bakın denge anında unutmayacağız bunu. İleri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit olacak. İstiyorsanız şöyle yazalım. R ileri eşittir R geri şeklinde ya da oluşma ya da ayrışma şeklinde, harcanma ya da ayrışma şeklinde de yine karşımıza çıkabilir. Arkadaşlar şu çok önemli. Tepkimeler denge anında durmaz arkadaşlar. Çünkü denge dinamik bir olay olduğu için sürekli devam eder. Fakat ben gözle görülemeyen kısmı e, devam ettiği için sanki orada tepkime durmuş gibi düşünürüz. Ancak arkadaşlar gözlenebilen yani makroskobik olaylar durmuşken gözlenemeyen yani mikroskobik olaylar devam eder. O yüzden denge dinamiktir ve tepkimeler durmaz şeklinde yorum yapacağız.
Ve şu en başta göstermiştik. Minimum enerji ve maksimum düzensizlik eğilimleri uzlaşması gerekiyor. Nasıl uzlaşıyorlardı? Birbiriyle zıt olacaktı. Birisi girenlerde ise diğeri ürünlerde yer alacaktı. Ve sonuncusunu da şurada e, grafikte ifade etmiştik. Maddelerin derişimleri belli bir yerden sonra sabit olursa denge anı kurulmuştur. Fakat oradaki derişimler birbirine eşit olmak zorunda değil. Oradaki sabitlik eşitlik anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ve geldim bunu bilmeniz gereken, dikkat etmeniz gereken şöyle kavram yanılgılarına diyelim. Bakın şimdi gençler, birincisi dengenin kurulabilmesi için sistemin kapalı, sıcaklığın sabit olması gerekir. Aslında hep biz deriz ya kapalı kap. Hayır, aslında sistem kapalıdır gençler. Sıcaklık hep sabit, ancak burada şuna dikkat edeceğiz. Neden? Hemen şu en aşağıdaki e, maddeye bir bakalım. Sulu bir çözelti varsa su kapalı sistem gibi davranır arkadaşlar. Mesela gümüş klorürün suda çözülmesine baktığınız zaman şöyle bir kap düşünün. Şunun içerisinde su var. E şu dipte katı olan gümüş klorür olsun arkadaşlar. Bu suyun içerisinde iyonlaşıyormuş. İşte şuradaki su, şu çizgi ne yapıyor? Şu sistemi arkadaşlar kapalı konuma getirmiş oluyor. Dolayısıyla sistemim kapalı sistem olarak davranıyor. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Tepkimenin gerçekleştiği kabın kapalı olma şartı bir kere yok. Şuraya bakıyorum. Denge tepkimeleri tersinirdir. Tersinirlik demek neydi? Hem ileri hem de geri yönde gerçekleşebilen tepkimelerde. O yüzden şöyle çift ok olarak gösteriyorduk. Denge tepkimeleri gençler dikkat buraya. Tam verimli tepkime değildir. Tam verimli de çünkü en az bir tanesi tükeniyordu ortamda. Fakat dengede biraz önce ne dedik? Gözlenemeyen olaylar devam eder, dinamiktir. O yüzden tam verimli olmaz. Denge anında kapta tüm maddelerden çok az da olsa gençler bulunur. Bunu lütfen unutmayalım. İşte bunlar da denge ile ilgili bilmeniz gereken, dikkat etmeniz gereken maddelerde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kendinize dikkat edin.